Selamlar arkadaşlar, bir A Y T sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şöyle. Bohr atom modeline göre atomların iç enerjileri fotonlarla bombardıman edilerek artırılabilir. Buna göre Bohr atom modeline göre temel halde bulunan tek elektronlu bir atom fotonlarla bombardıman edilerek uyarıldığında atomun elektronuna ait niceliklerinden hangilerinin büyüklüğü artar diyor. Şimdi arkadaşlar burada verilen detaylara göre şöyle çizelim. Yani Bohr atomuna göre çekirdeğimiz şurasıydı. Yani protonun, nötronun bulunduğu, yörüngelerin ise elektronların yer aldığı yerlerdir. Yani n eşittir bir temel hal dediğimiz şöyle iki, şöyle üç diye şu şekilde ne yapabiliriz? İlerletebiliriz. Şimdi bizden istediği şey atomun tek elektronlu atom fotonlarla bombardıman edilerek uyarıldığında arkadaşlar temel halde bulunduğu için artık ne yapacağız? N eşittir birden diğer taraflara doğru, yani iki, üç şeklinde olan yerlere doğru çekirdekten uzaklaştığı duruma göre bize soruyor. Şimdi çekirdekten uzaklaştıkça arkadaşlar açısal momentum demiş. Açısal momentumu L ile ifade ediyorduk. L dediğimiz yörüngenin kendi numarası, H bölü iki pi dediğimiz ifadeye eşitti. Şimdi ben o zaman çekirdekten uzaklaştıkça N değerim ne yapacak? Artacak. Zaten şu gördüğünüz değer matematiksel bir sabite eşittir. O zaman N arttıkça açısal momentum da ne yapacak? Artacak. Yani artanları sorduğu için bir doğrudur. Çizgisel hız şöyle V ile gösteriyorduk. Çizgisel hız arkadaşlar kütle çekim kanunundan da bunu düşünebilirsiniz. Çekirdekten uzaklaştıkça ne yapacak? Veya dünya mesela güneşten uzaklaştıkça çizgisel hızı ne yapar? Azalır. Aynı mantıkla buradan da söyleyebilirsiniz. Çekirdekten uzaklaştıkça ne yapacak? Çizgisel hız giderek azalacaktır. Yani bu azalanların içerisinde geçerli olur. Üçüncüsü ise toplam enerji. Toplam enerji arkadaşlar yörünge sayısı, yani n eşittir birden diğer yörüngelere geçtiği zaman toplam enerjide de artış meydana gelir. Cevabımız bir ve üç seçeneği, yani Bursa doğrudur.